Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler! Müslümanlara sesleniyor Allah. Ey iman edenler, ey Müslümanlar! Kendinizi ve ehlinizi, ailenizi ateşten koruyun. Emir. Buradaki geçen kelime emir sigası. Ku diyor, ku, koruyun demek Arapçada. Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Nasıl bir ateş bu? Ve kuduhen nasu vel hicara. Onun yakıtı, ateşi insanlar ve taştan oluşuyor. Cehennemin ateşi, yakıtı, yani ateşinin ham maddesi insanlardan ve taşlardan oluşuyor. Buradan neyi anlıyoruz? Değerli beyler, abiler, tabii ki muhatap sizsiniz aslında. Eşleriniz, anneler ve babalar. Kendinizi ateşten nasıl koruyorsanız çocuklarınızı da öyle koruyacaksınız. Ayet açık. Çok fazla böyle irdelemeye gerek yok. Peki bu ayet indiğinde Hazreti Ömer sordu. Ya Resulallah, kendimizi nasıl koruyacağımızı biliyoruz. Cehennemden kendimizi nasıl koruyacağımızı biliyoruz. Peki ehlimizi, ailemizi nasıl koruyacağız? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah'ın size ne emrettiği her şeyi ailenize de emredin. Allah'ın sizi men ettiği şeylerden ailenizi de men edin. Şimdi böyle mi yetiştiriyoruz çocukları? Torunları böyle mi yetiştiriyoruz şimdi? 25 yıl çalışacak, emekli olacak. Yani böyle devletin kuralı bu. 25 yılda emekli olabiliyorsun. Dünya hayatı kimine 50 yıl, kimine 60 yıl, kimine 80 yıl, 100 yıl yaşayan kaç kişi tanıdınız hayatınızda? Sadece şu dünya hayatını rahat geçirebilmesi için, sadece şu dünya hayatını rahat geçirebilmesi için çocuklarınıza yaptığınız fedakarlıkları bir düşünün. İyi bir okulda okusun, iyi bir tahsil yapsın, ondan sonra iyi bir yere göreve gelsin, iyi bir maaşı olsun, rahat yaşasın. Nerede? Dünyada. Kaç sene? 30 sene, 20 sene, 50 sene, kaç seneyse bu. Bu yanlış bir şey mi? Tabii ki değil. Tabii ki yanlış bir şey değil. Peki bunları yaparken çocuğunuza iyi bir meslek geleceği sunmak için gecenizi gündüzünüze katarken, ya benim asıl canım dediğim, evladım dediğim, ciğerparem dediğim bu varlık ahirette ebedi hayatta rahat etsin diye ne kadar çaba sarf ettiniz?
Ne kadar çaba sarf ettiniz? Efendim benim çocuk içki içiyor, benim namaz kılmıyor. Kaldırmadın zamanında. Okula kaldırırken merhametin yoktu. Grip oluyordu, hasta oluyordu. Oğlum, çocuğum, kızım dersinden geri kalma. Sınavların var, dersini çalış, dershaneye git. Bir de ayrıyetten ek hoca tut. Ama sabah namazı olduğunda elleme, hava soğuk şimdi, üşümesin. Böyle yapıldı. İşte böyle yapıldığı için bugünkü neslin durumu ortada. Okula giderken niye bunu yapmadın? Bak karkış sokaklar. Karkış. Aman daha rahat gitsin diye servis parası öde. Aman daha rahat gitsin diye ayakkabısını en pahalısından al. Tamam, bunlar doğru. Bunlar güzel şeyler. Bunları zaten yapmak işimiz. Mükellefiz. Bunları yapacağız ama ahiret ne oldu? Bak Allah'ımız ne buyuruyor? Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bir tane ayet bulamazsınız. Çocuklarınızın dünyasını güzel edin diye. Dünya hayatını, çünkü Allah'ımız buyuruyor ki dünyayı istediğime, ahireti her isteyene veririm. İstediğin kadar çalış, geceni gündüzüne kat, rızkın neyse onu kazanacaksın. O kadar hayatın olacak. Ötesi yok. Ötesi yok. 20-30 yıl, 50 yıllık ömrünü çocuğunun ikame ettirmek için yaptığın fedakarlığın niçin onda birini ahiret hayatı, hatta ebedi kalacak olan hayat için yapmadın? Bak ne diyor Allah? Ateşten koruyun ehlinizi.